Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde canlıların temel bileşenlerini incelemeye devam ediyoruz. Mineraller, inorganik yapıdaki element ve bileşikler mineral olarak ifade edilir. Hücre zarındaki porlardan geçebilecek nitelikte oldukça küçük maddelerdir. Suda çözünmüş olarak veya yiyeceklerle vücudumuza alınabilirler. Mineralleri karşılamanın çeşitli yolları vardır. Bunları direkt doğada toprak, kaya ve benzer şeylerden izole ederek veya rafine ederek alabileceğimiz gibi başka canlılar üzerinden de beslenmeyle alabiliriz. Mineraller enzimlerin yapısına kofaktör olarak katıldıkları için düzenleyici moleküller olarak da bilinirler. Enzimler biyolojik katalizörler olarak canlı sistemlerde canlılık olaylarının gerçekleşmesini sağlayan önemli moleküllerdir. Bu anlamda mineraller de enzimlerin yapısında yardımcı kısım olarak katılmaları ve onu enzimleri aktive etmeleri mineralleri önemli kılmaktadır. Minerallerin eksikliğinde veya fazlalığında bir takım sıkıntılar, hastalıklar, metabolik bozukluklar ortaya çıkabilir. Bazı minerallerin organizmadaki etkilerini birlikte değerlendirelim. Kalsiyum vücudumuzda en fazla bulunan mineral olarak karşımıza çıkar ve önemli metabolik olaylarda kalsiyumun kullanıldığını görmekteyiz. Örneğin kas kasılmasında, sinirsel iletimde ve kanın pıhtılaşması gibi önemli olaylarda kalsiyumu başrol oyuncusu olarak görüyoruz. Fosforla bileşik yaparak kemik ve diş minesinin yapısını oluşturmakta. Kalsiyum fosfat olarak iskelet sistemimizdeki kemik dokunun büyük kısmını bu mineral oluşturmakta. Kas kasılması, sinir sisteminin çalışması ve biraz önce de değindiğimiz gibi kanın pıhtılaşmasında bu mineral oldukça önemli. Fosfor, kalsiyumla birlikte kemik ve diş yapısına katılıyor ama kalsiyuma oranla çok daha az bulunuyor. Fosfat bileşiği olarak nükleik asitlerin ve A T P'nin yapısına katılmakta. Gerek nükleik asitler gerekse A T P'nin yine canlı sistemler için önemini bilmektesiniz. Fosfolipid olarak hücre zarının yapısında bu minerali inceleyeceğiz. Daha sonraki konularımızda hücreyi incelerken tekrar değerlendireceğiz. Bakın oldukça sağlıklı dişler. Bembeyaz değildir reklamlarda olduğu gibi. Birazcık daha mat görünür. Özellikle dişin sağlıklı olduğunu nereden anlıyoruz? Diş etlerimizden anlıyoruz. Diş etlerimiz pembe renkli ise bu sağlıklı olduğunu gösterir. Ama zamanla kırmızılaşabilir, kararabilir. Bu da sağlıksız olduğunu gösterir. Zaten sağlıksız diş etleri de sık sık kanamaktadır.
Gerek diş eti sağlığımız, gerek diş ve iskelet sistemi sağlığımız için yeterli mineralleri beslenme yoluyla vücudumuza almak durumundayız. Eksikliğinde ve bazı metabolik hastalıklarda gelişim bozuklukları ortaya çıkabilmektedir. Sodyum, potasyum ve klor. Metabolizmamızda yine çok yönlü kullanılan minerallerden üç tanesi sodyum, potasyum ve klor. Biz bunları daha çok tuz olarak alıyoruz. Potasyum klorür, sodyum klorür. Tabii vücut sıvılarımızda çözünerek çok hızlı hareket edebiliyorlar. Vücut sıvılarının osmotik dengesinin sağlanmasında, kan basıncının ayarlanmasında, yine sinirsel iletim ve kas kasılmasında da bu minerallerin etkisini görüyoruz. Demir deyince aklımıza kırmızı et gelmeli. Özellikle kırmızı ette bol miktarda demir mineralinin olduğunu, demirin bir nevi depolandığını biliyoruz. Bitkilerden, yeşil yapraklı sebzelerden de demir mineralini almak mümkün ama kırmızı ette diğer besinlere oranla çok daha yoğun bulunmakta. Hemoglobin ve bazı pigmentlerin yapısına katılır. Hemoglobin, hemoeritrin gibi özellikle solunum sisteminde oksijen taşıyan pigmentlerin yapısında görmekteyiz. Yine canlılarda E T S elemanlarının yapısında ferredoksin, sitokrom gibi enzimlerin yapısında da demiri görmekteyiz. Hemoglobinin yapısındaki demir, solunum gazları, oksijen ve karbondioksitin taşınmasında doğrudan etkiye sahip önemli bir mineral. Demir içeren enzimlere değindik. Bitkilerde klorofilin yapısında bulunmuyor ama klorofil sentezinde rol oynuyor. Demir olmadan klorofil sentezi güçleşiyor. Demir eksikliğinde bitkide yine bu anormal bir durum olarak ortaya çıkıyor. İyot. Vücudumuzda tiroksin adını verdiğimiz bir motor hormonumuz vardır. Benzetme yapıyorum. Bu hormon vücudun metabolik hızının ayarlanmasına yardımcı olur. Yapısında iyot vardır. İyot eksikliği olduğunda bu hormon üretmemiz güçleşir. Bu hormonu üretmek için tiroid bezlerimiz çok çalışır ama yetersiz kalır ve çalışmaya devam eder. Sonuçta aşırı büyüyerek bakın guatr adını verdiğimiz bu hastalık ortaya çıkar. Son yıllarda yapılan araştırmalarda iyotun gelişimde de etkili olduğu yine bu hormona bağlı olarak anlaşılmıştır. Eksikliğinde guatr hastalığının gözüktüğünü ifade ettik. Magnezyum, kalsiyum kadar olmamakla birlikte yine canlılarda önemli bir mineral. En az on beş çeşit minerali canlıların yapısında görmekteyiz. Bunların bazıları çok, bazıları az oranda bulunuyor ama hepsinin önemli görevleri olduğunu, hepsinin eksikliğinde veya fazlalığında bir takım metabolik sıkıntıların ortaya çıkabildiğini biliyoruz.
Kemik yapısına katıldığı gibi kan ve sinir sistemi fonksiyonları için de gerekli bir mineral magnezyum. Bitkilerde doğrudan klorofilin yapısına katılıyor. Demir klorofil sentezinde kullanılırken magnezyum klorofilin yapısına katılan mineral. Organizmada protein, yağ ve karbonhidrat metabolizmasında kullanılan enzimlerin yapısına katılan bir mineral çinko. Civa, kurşun, bakır, arsenik gibi minerallerin fazla alınması enzimlerin çalışması üzerinde inhibe edici etki, yani olumsuz etki, baskılayıcı ve durdurucu etki yapabilmekte. Dolayısıyla bunlar vücutta belli oranda çok küçük miktarlarda bulunurlar ama bu oran arttığı zaman olumsuz etkilerini de gösterirler. Evet, buna bağlı olarak mineral zehirlenmeleri, vitamin zehirlenmeleri, vitamin tabi organik bir besin. Daha sonra vitamini inceleyeceğiz. Gerek vitaminlerin gerekse minerallerin eksikliğinde ve fazlalığında organizmamızın düzenleyici rolünde, hemostasisinde yani iç dengesinde bir takım sorunların olabildiğini görüyoruz. Asit, baz ve tuzlar suda çözündüğünde H artı iyonu veren bileşiklere asit diyoruz. Hidroksil verenleri ise baz adını veriyoruz. Genel bir ayırıcı örnek olarak asitlerin turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürdüğünü, bazılarının ise turnusol kağıdını maviye dönüştürdüğünü biliyoruz. Organik veya inorganik yapıda olabilirler. Asit, baz ve tuzların organik ve inorganik çeşitleri bulunabilir. Biz şu anda inorganik besinleri incelediğimiz için inorganik yapıdaki asit, baz ve tuzları dikkate alıyoruz. Onlarla ilgili bilgi veriyoruz. Suda çözündüğünde hidroksil iyonu veren bileşiklere baz denir. Aynı şekilde organik veya inorganik çeşitleri bulunabilir. Turnusol kağıdını maviye dönüştürürler. Asit ve bazların birlikte reaksiyonu bir nötrleşme tepkimesi, hemen hemen hepinizin bildiği basit bir kimyasal tepkime. Sodyum hidroksit ve hidrojen klorürün birleşmesiyle sodyum klorür çökelek olarak oluşur, tuz ve su açığa çıkar. Biz bu tepkimeye nötrleşme tepkimesi adını veriyoruz. Bakın tepkime sonucunda ne elde ettik? Tuz elde ettik. Tuz da vücut sıvılarımızda iyonlaşarak sodyum ve klor şeklinde hızlıca hareket edebilir ve belli yerlerde kullanılır. Hücrelerin ve vücut sıvılarının belirli asit dereceleri vardır. Genel itibarıyla vücudumuzun nötre yakın bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Ama vücudumuzun belli organlarında, belli yerlerinde bu değerler değişebilir. Örneğin midemizin içine salgılanan sıvının kuvvetli bir asit olduğunu biliyoruz.
Yine karaciğerimizin ürettiği safra sıvısının kuvvetli bir baz olduğunu biliyoruz içeriğinden dolayı. Ama genellikle kan, cilt yüzeyi, ağız içi, tükrük, dokular arası sıvı gibi ortamların genellikle nötre yakın değerlerde olduğunu söylemek mümkün. Bakın burada bir örnek var. P H cetvelimiz üzerinde sıfır yedi arası asit, yedi on dört arası alkali yani bazik değer olarak bilinir. İşte bakın tükrük, ağız içi. Bunlar nötr ortamlardır ama tabii ki yediğimiz şeylere bağlı olarak ağız içinde asitlik biraz artabilir. Hafif asitliğe kayabilir. Çok küçük değerleri önemsemiyoruz. Deniz suyunun hafif alkali olduğunu, sodanın yine alkali olduğunu, amonyağın kuvvetli bir alkali baz olduğunu burada görüyoruz. Bakın mide suyu neredeyse bir iki civarında kuvvetli bir asit. Yine benzer kola ve benzer içeceklerin asit değerlerinin yüksek olduğunu, bunları fazla içmenin vücudumuzun asit dengesini bozabileceğini unutmamak lazım. Şampuanlar ya da genel olarak temizleyicilerin asit yönleri de olabilir, bazik yönleri de olabilir. Mesela çamaşır suyu daha çok alkali özelliği ön plana çıkar. Şampuan ve benzer temizleyiciler asit özelliğiyle ön plana çıkar. Sabun çok yakından kullandığımız bir temizleyici. Klasik sabunlarda bazik içerik gösterirler. Bunlar günlük hayatta da rastlayacağımız örnekler sevgili öğrenciler. Suyun canlılık açısından önemiyle ilgili bazı özelliklerini birlikte değerlendirdik. Şimdi örnek sorularımıza bakalım. İlk sorumuz, bir bitkide özümleme, taşıma, destek, hareket gibi dört olayımız var. Hangilerinin gerçekleştirilmesinde su görev alır? Oldukça zor bir soru. Özümleme, taşıma, destek ve hareket. Biraz önce hepsinden bahsettik. Su varlığında bu olayların gerçekleşebileceğini söyledik. Kısa bir hatırlatma yapalım. Özümleme metabolik bir etkinlik olarak sitoplazma ortamında olması gerekir. Dolayısıyla buradaki enzimlerin aktive olması için yine suya ihtiyaç vardır. Fotosentez. Taşıma bitkide iletim borucuklarında ksilem ve floem içerisinde su ve minerallerin ve organik besinlerin taşındığını, organik besinlerin de yine su varlığına taşındığını biliyoruz. Bitkileri örnek verecek olursak. Destek bir kere bütün bitkilerin taze kısımlarının, yeşil dokularının turgor basıncı, selüloz çeper ve buna bağlı oluşan turgor basıncıyla genel bir destek sağladığını biliyoruz. Bitkilerde Nasti hareketleri özellikle böcek kapan bitkisini hatırlayan arkadaşlarımız böceğin açılır kapanır yaprak mekanizmasıyla hızlı ve ani turgor değişimiyle yakalandığını hatırlayacaklardır. Öyleyse bitkide hareket içinde su önemlidir. Turgor, ani turgor, suyun ani değişimi böcek kapan bitkisinde ve benzer bitki mekanizmalarında bu durumu ortaya çıkarır. Cevabımız E seçeneğidir. Minerallerin görevleriyle ilgili hangisi yanlıştır? İyot, tiroid bezi hormonu olan tiroksinin yapısına katılır. Evet, vücudun motor hormonu olan tiroksinin yapısında iyot vardır. İyot için doğru bir bilgidir. Biz yanlışı arıyoruz. Fosfor, A T P ve nükleik asitlerin yapısına katılır. Fosforik asit olarak katıldığını biliyoruz. Nitrat, amino asit sentezinde ya da nükleotit sentezinde kullanılır. Önemli bir bileşen. Flor, diş minesinin yapısına katılır. Bu da flor için doğru. Diş macunlarının yapısında da bir miktar flor olduğunu bunu desteklemek açısından hatırlayabiliriz. Demir deyince özellikle solunum gazlarının taşınması için kullanılır. Hemoglobin, hemoglobindeki hem grubu demiri ifade eder. Demir sayesinde solunum gazları özellikle kompleks yapılı canlılarda kanda taşınmış olur. Ama demirin kalsiyumun bağırsaklardan emilimiyle ilgili doğrudan bir görevi söz konusu değildir. Cevabımız E seçeneği olacaktır.